Ümit Özdağ'ın yaptığı provokatörlüktür. Halkı iç karışıklığa sürüklemektir. Ümit Özdağ'ı Allah'ıma havale ediyorum. Bugün bana attığı yalan iftira, bana demiş Suriyeli hırsız. Ben ne Suriyeliyim, budur Türk vatandaşı, Türk vatandaşı kimliğim. Ve ben Suriyeli değilim, Türk vatandaşıyım. Hırsız hiç değilim. Ben Diyanet Vakfı'nda hafız biriyim. Sürekli 2-3 gündür yardım götürüyoruz Maraş'a, Ankara, Hatay'a, Malatya'ya. Yani telefonum da burada. Ben sadece telefonumu arka cebimden aldım. Budur telefonun rengi de orada belli. Telefonumu arka cebimden aldım, ön cebime koydum. Bu provokatörlükten başka bir şey değil. Halkı yani kışkırtmadan başka bir şey değil. Ümit Özdağ, seni Allah'a havale ediyorum. Yani bu zamanda halk perişan halde. Enkazın altında cesetlerimiz var. Enkazın altında yaralılarımız var. Bu durumdayken bile siyaset yapıyorsun ya. Seni Allah'a havale ediyorum bu cuma günü hürmetine. Rabbim sana da bu şeyleri yaşatsın.
Yani
Hakkınızı arayacak mısınız Abdülbaki Bey?
Hakkımızı sonuna kadar arayacağız. Bütün hukuki yollara başvuracağız. Buradan gelecek bütün paraları, maddi şeyleri depremzedelere, yardıma muhtaç olanlara bağışlayacağım.
Yani şimdi Ümit Özdağ, zaten Ümit Özdağ ve gibileri. Yani bu insanlar ne zaman ki devletimiz bir afet, bir sorun, sıkıntıyla karşılaştığı anda anında ortaya çıkan provokasyonlar, provokatif insanlar. Biz bunları zaten asıllarını da biliyoruz. Bunlar ne olduğunu da biliyoruz. Ne zaman böyle bir olay çıksa hemen devlete saldırmalar, hiçbir konuyu incelemeden, ya inanılmaz, devlet çalışıyor. Depremzedeler de orada burada her yerde çalışıyorlar. Biz de beraber çalışıyoruz. Yani tüm devlet erkanı orada, biz oradayız, halk orada, devlet iç içe olmuş. Onlar çıkmışlar siyaset yapıyorlar. Yok Suriyelileri göndereceğiz. Zaten ağzından başka çıktığı bir şey yok ki. Suriyeliler, Suriyeliler. Ya arkadaşım burada olay var. Afet bölgesindeyiz. Sen neyin peşindesin ya? Kardeşime ne demek hırsız, yok Suriyeli, yok bilmem ne. Senin işin yardım mı etmek yoksa yardım yapılan yardımlara tekere çomak mı sokmak? Yani nedir senin derdin? Allah aşkına bırak artık bu milletin peşini ya. Bırak insanlar yardımını yapabilsin. Bırak insanlar kendi emekleriyle çalışabilsinler, mücadele edebilsinler. Ondan sonra bu afet bittikten sonra gel laf at, ben kabul ediyorum. Ama bırak bu insanları.